Sevgili dostlar, bu videomuzda Kur'an'da ayetler bağlamında merhametli bir babanın oğlunu kurtarmak için son çırpınışlarını anlatacağız. Hazreti Nuh'un uzun süre sabır, metanet, şefkat ve merhametle kavmini dine davet etmesine rağmen çok az bir grubun dışında kimse iman etmedi. Kavmi onunla alay etmekle yetinmedi, cinnet getirmiş olduğunu ilan etti. Bu da sonuç vermeyince isyan edip onu taşa tutarak öldürmekle tehdit etti. Çaresiz kalan Hazreti Nuh, inkarcıların yok edilmesini Allah'tan niyaz etti. Yüce Allah onun duasını kabul edip inkarcıların tamamını yok edeceğini peygamberine bildirdi. Allahu Teala daha önce iman edenler müstesna artık bundan sonra kimsenin ona iman etmeyeceğini, kavminin geçmişte işlediği günahlara, kendisini yalancılıkla suçlamalarına, inkarcılıkta ısrarlarına ve gördüğü eziyetlere üzülmemesini emredip, azgınların başına gelecek felaketin yaklaşmakta olduğunu haber verdi ve şöyle buyurdu. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden daha önce iman etmiş olanlardan başkası artık inanmayacak. Sakın onların yaptıklarına üzülme. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Nuh gemiyi yaparken kavminin ileri gelenleri yanına uğradıkça onunla alay ediyorlardı. Dedi ki, bizimle alay ediyorsanız edin bakalım. Ama bilin ki sizin alay ettiğiniz gibi biz de sizinle öyle alay edeceğiz. Rezil edecek bir cezaya kimin çarptırılacağını, sürekli azabın kimin başına geleceğini yakında göreceksiniz. Hazreti Nuh, Allah tarafından kendisine öğretildiği biçimde gemiyi yapmaya başlamıştı. Fakat kavminin ileri gelenleri her defasında onun yanına uğradıklarında daha önce peygamber olduğunu söyleyen Hazreti Nuh'un gemi yaptığını görünce peygamberlikten vazgeçip marangozluğa mı başladın diyerek onunla alay ediyorlardı. Hazreti Nuh ise yakında alay etme sırasının kendilerine geleceğini söylüyor, yaklaşan felaketi haber veriyordu. Hazreti Nuh geminin yapımını tamamlayınca beklenen azabın gelmekte olduğuna dair belirtiler gözükmeye başladı. Yer ve göklerin kapıları açıldı, yerden sular fışkırıyor, gökten sular boşalıyordu. Bu durum Kamer suresinde şöyle tasvir edilir.
Derken göğün kapılarını bardaktan boşanırcasına inen bir yağmura açtık. Yerden de sular fışkırttık. Derken sular önceden belirlenmiş bir iş için birleşti. Allah Hazreti Nuh'a erkekli dişili olmak üzere hayvanlardan birer çiftini gemiye bindirmesini, inkarları sebebiyle boğulmayı hak edenler dışında kalan aile efradını ve diğer iman edenleri de gemiye almasını buyurdu. Ailesinden maksat yakınları, yani eşleri, çocukları ve bunların eşleridir. Eşlerinin sayısı ve isimleri hakkında bilgimiz olmamakla birlikte kaynaklar onun Ham, Sam, Yafes ve Yam adlarında 4 oğlu olduğunu kaydetmektedir. Nihayet sular Allah'ın takdir ettiği seviyeye geldiğinde gemi dağlar gibi dalgalar arasında yüzmeye başladı. Bu arada Hazreti Nuh kendisini yalanlayanlardan olup yalnız olarak bir kenara çekilmiş bulunan dördüncü oğlu Yam'a babalık, şefkat ve merhametiyle son olarak bir daha seslenip gemiye çağırdı. Ayetin ifadesiyle Nuh uzak duran oğluna, "Haydi yavrum gel, sen de bizimle birlikte gemiye bin, kafirlerle beraber olma" diye seslendi. Derken gemi onları dağlar gibi dalgalar arasında götürmeye başladı. Azgın bir kavmi cezalandırmak üzere Allah tarafından özel olarak gerçekleştirilmiş olağanüstü bir tufandı ve Allah'ın emriyle yapılmış olan geminin dışında kalanlar bu tufandan kurtulamayacaklardı. Ancak oğlunun kalbi katılaşmış, artık peygamber babanın öğütleri onu etkilemiyordu. Ayetin ifadesiyle babasına şöyle cevap verdi. Oğlu, beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım diye cevap verdi. Nuh dedi ki, bugün Allah'ın hükmünden ancak onun esirgedikleri kurtulacaktır. Derken aralarına dalga giriverdi. Böylece o da boğulanlardan oldu.